Az solistler en son mu gelir?
Estağfurullah.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim.
Harikasınız. Nasıl hazırlandınız bu geceye? Biraz bahseder misiniz bize?
Çok mersi. Her zamanki gibi hazırlandım. Bir tık uzun sürdü ama keyifliydi. Çok sevdiğim arkadaşlarımla birlikte hazırlandım.
Evet, harika bir gece. Neler söyleyeceksiniz peki?
Ee, çok güzel bir gece. Netflix zaten alışık olduğumuz, sevdiğimiz bir platform. O yüzden özlemiştik. Şimdi kaynaşmaya geldik diye düşünüyorum. <laughs>
Evet, takılar dikkatimi çekti. Takılardan biraz bahsedebilir miyiz? Biraz böyle demir anımsatan ama
Evet.
evet.
<laughs> Evet, tasarımcımızın, evet, tasarımcımızın özel e, bu koleksiyonu tamamlama şeyi, Ersöz'ün tasarımı.
Zincir.
Ben de çok beğendim. Eğer beğendiyseniz ne kadar mutlu benim için.
Evet, giydiğiniz kıyafetlerde stylinginiz var mı yoksa siz kendiniz de dahil oluyor musunuz kıyafetlerinize?
Var efendim, birlikte ilerliyoruz. Zaten o şekilde en güzel performans sağladığımızı düşünüyorum. Birlikte enerjimiz uyuştuğu için buradan Muratçığımı öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, onu diyecektim aslında. E, Melisa Şenolsun yazdığımız zaman Google'a hemen haberler bölümünde olay yaratan kıyafetler silsilesi geliyor aslında.
Öyle mi? <laughs>
Evet, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Cesur kıyafetleri de taşıyabiliyorsunuz aslında.
Çok teşekkür ediyorum. Kendime yakıştırdığım şeyleri giymeyi tercih ediyorum. Artık takdir sizde ve seyircilerde.
Evet. Peki yeni projeler var mıdır Melisa Hanım? Neler yapıyoruz?
Var. Var, görüşüyoruz şu anda. Yakın zamanda size bir haber verebilirim.
Hı hı.
Böyle söyleyebiliyorum, biliyorsun maalesef.
Evet. Kahkül olacak mı? Bugüne özel miydi o? Yoksa bir süre bu şekilde bir saç görecek miyiz? Biraz saç farklı geliyor bana ama sanki
Sen nasıl görüyorsun? Sana, sana bırakıyorum burada yorumları.
Bir kahkül yapılmış. Yani çok yakışmış.
Soru işareti kalsın.
Soru <laughs> Peki, peki o zaman.
<laughs> Sonra cevaplayalım. Öyle yapalım.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler dileriz.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Bir görüntü